Arkadaşlar herkese selamlar. Bektaş Gayrimenkul'den herkese iyi günler diliyorum. Bugün e, Mersindere Mahallesi'nde yüz beş haneden oluşan bir site içerisinde çok güzel sizi bahçeye, bahçeye doyuracak e, bir villanın tanıtımı için buradayız. üç oda bir salon, görmüş olduğunuz gibi mantolamasına kadar her şey yapılmış. Yalnız on beş yaş üzerinde bir yaşı bulunuyor. Ama şu an hiçbir masraf bulunmayan villamızdayız. Villamızın hemen içerisine girmeden e, kamerada Hüseyin kardeşim size şöyle dışarıdan bahçeyi bir göstersin öncelikle. Çünkü dünden yağmurumuz vardı. E, biraz çamur olabiliriz. Bu bahçeyi istediğiniz gibi kendi inisiyatifiniz doğrultusunda yeşillendirebilir, istediğiniz ağacı dikebilir, istediğiniz gibi de değerlendirebilirsiniz. Evimizin iskanına kadar bütün resmi evrakları eksiksizdir. Şimdi sitemizin ön tarafına doğru geliyoruz. Hemen burada görmüş olduğunuz gibi araçlarınızı park edebileceğiniz güzel bir alan var. Karşımızda da alabildiğine denize kadar e, zeytinliklerle dolu. Burası Didim'in merkezine altı buçuk kilometre mesafede, Mavişehir'e de üç buçuk kilometre mesafededir arkadaşlar. Buradan çıkıp yürüyüş mesafenizde sahile ve plaja dört yüz metre. Evimizin hem buradan hem de üstteki yoldan bağımsız müstakil girişi var. Burası aslında tam müstakil tadında bahçe büyüklüğünden dolayı bitişik nizam ikili olarak değerlendirdiğimiz, nitelendirdiğimiz villalardan. Lafı daha çok uzatmadan önce evimizin yan girişinden gireceğiz. Ana kapısından değil. Hemen içeriye doğru ilerliyorum. Sandviç panel uygulamasıyla görmüş olduğunuz gibi pergolelerine kadar her şey hazır. Evin üç tarafında çok güzel e, veranda alanları bulunuyor. Ve yine bunların da kenarlarında çok güzel bahçe payları bırakmışlar. Hani biraz daha modernizasyonla hani insan kargaşasından kaçayım, şehir hayatından kaçayım ama şehre yakın olayım, arabayla beş on dakikada gideyim dediğinizde burayı şiddetle tavsiye ediyorum. Hemen burada normalde çelik kapımız var. Ana girişimiz burası ama biz yandan gireceğiz. Mal sahibi sadece oranın anahtarlarını bırakmış.
Emrah onu buraya şuraya koy. Koyalım da oraya orada yapalım kuyuyu da. Koyacağız çamaşırları ona göre ayarladık ya.
Evet, bu yanda görmüş olduğunuz bahçe komple kullanımı size müstakil arkadaşlar. Yaklaşık iki yüz elli metrekareye yakın bir arsa payı bulunuyor burada.
Ya halalım olacak ya o araları falan. Şuraya verdim ya bir
Buradan da görmüş olduğunuz gibi bir giriş çıkışımız var. Ama biz buradaki girişimizi tercih edeceğiz. Ee, evimizin üç tarafı söylemiş olduğum gibi bizlere ait.
Evimize yan taraftan girdiğimizde mutfak tarafından giriş yapmış oluyoruz. Ama buradan giriş yaptığımızda da direkt salona bir giriş mevcut. Ee, görmüş olduğunuz gibi mutfak dolaplarına kadar her şey yenilenmiş. Elektrik tesisatından su tesisatına kadar mülk sahibi zaten bu işin ustasıymış kendisi. Her şeyi özenle yapmış. Sadece biraz modernizasyonu bizim gözümüzde eksik. Ama üç yüz bin beş yüz bin lira daha para harcadığınızda ömür boyu bir tatil için şahane bir yatırım olacak sizler için. Ee, bir ince detay daha vermek istiyorum. Yeni yapıların büyük bir çoğunluğunda salondan tuvalete girilirken dikkat ederseniz birçoğunda özel bölme yok. Ama burada yine abimiz sağ olsun burayı ayırmış. Burada da kapıyı ayrıca kapatarak merdiven çıkışının olduğu noktada çok büyük bir banyo bırakmışlar. Orayı da zaten e, dekorasyonunu yenilemiş abimiz. Orta kata geldiğimizde burada yine bir ortak banyo ve tuvaletimiz var. Hemen yandaki oda çok büyük olduğu için abimiz burayı biraz bölmüş. Burada kendisine bir giyinme ve soyunma odası yaratmış. Bu dolaplarımız büyük ihtimal kalacak ama diğer eşyalarımızın tamamı mülk sahibi kendisi Nazilli'deki evine taşıyacak. Hemen yanı başımızda da ana yatak odamız bulunuyor. Ve tekrar koridordan ikinci en geniş yatak odamız burası arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi istediğiniz yatak odası takımını buraya gönül rahatlığıyla yerleştirebilirsiniz. Üst kata çıkarken e, kameradaki arkadaşım Hüseyin'den geniş açıyı düşürmesini, sıfıra getirmesini istiyorum. Çünkü burada deniz manzarası var. Geniş açıyla yaptığımız çekimlerde insanlar çok uzakmış gibi algılıyorlar. Evet, burada çok büyük bir terasımız var. Üçüncü yatak odamız da buraya yapılmış. Ve terası daha çıkarken zaten komple deniz manzarası bulunuyor. Yani burayı biz çıplak gözle dalgalara kadar görebiliyoruz arkadaşlar. E, ister istemez kameranın açısı geniş açı olduğu için hani bize birçok yorumda tabiri caizse abuk subuk yorumlar yazılıyor. Ama buradan hakikaten dalgalara kadar görebiliyorsunuz. Hemen buradan sağa doğru döndüğümüzde zaten üçüncü yatak odamız var. Abimiz biraz depo şeklinde kullanmış burayı. Ama yatağına kadar her şey mevcut. Gayet rahat kullanabilirsiniz. Çatıdaki ısı ses yalıtımına kadar her şey yapılmış.
Hemen buradan aşağıya doğru bahçenin e, yukarıdan görünüşünü, kuş bakışı görünüşünü de görmenizi istiyorum. Çok düzenli, gayet temiz bir şekilde de bakmış mal sahibimiz.
Mahsus olarak hani kesin yok.
Evet, son olarak da deniz manzaramızla videomuzu sonlandırmak istiyorum. Evimizin satış fiyatı altı milyon altı yüz bin lira arkadaşlar. Resmi evrak eksiği yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güne doğa ile uyanmak için bu evimizi kaçırmayın.
Abi geri.